Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan spiker Türk SİHA'larının başarısı hakkında konuştu. Değerli izleyenler, Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Bayraktar T B iki SİHA'ların Rusya-Ukrayna savaşındaki başarısından bahsetti. Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Selçuk Bayraktar öncülüğünde Baykar firması tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilen Bayraktar T B iki SİHA'ların Ukrayna'daki başarısı hakkında konuştu. Türk SİHA'ları tarafından kullanılan MAM serisi mühimmatların teknik özelliklerinden bahseden Theodoratos, bu mühimmatların muharebe ortamında kendilerini başarıyla ispat ettiğini vurguladı. Ukrayna'da kimin kazanıp kimin kaybettiği bizi ilgilendirmemeli. Türk silah sistemlerinin etkili olup olmadığı bizi ilgilendirmeli diyen Theodoratos şunları kaydetti. Maalesef uydu sistemlerinde açığımız var. Yurt dışından gecikmeyle aldıklarımız yeterli değil. Özünde bir uydu sistemi almamız gerekiyor. Özellikle Fransız dostlarımıza milyarlarca harcıyoruz. Zaten bir uydumuz olmalıydı. Akıllı mühimmatlarla, kamikaze tipi İHA sürüleriyle uğraşmalıyız. Savaş alanındaki bu tür yenilikleri incelemeliyiz. Gelecekte birçok Yunan askerinin ve subayının hayatı buna bağlı olacaktır.